Sen tıp mı okuyorsun?
Mezun oldum, doktorum.
Kaç yaşındasın sen ya? Nasıl doktor oldun? Sizi bir tane enjektöre çek gel.
Kompres yapıyorum, görmüyor musun? Nasıl yapayım? Ya ne yapıyorsun? Hayır. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor ben? Seni düşmandan kurtarıyor ben.
Hiçbir yere gitmem. Ben burada tayin oldum. Furtuna Sağlık Ocağı'nın yeni doktoru ben.
Dema ya. Yanmak. Sen korursun aslan.
Güle güle.
Bak gidiyorum bak. Sonra arkamdan ağlama doktor hanım.
Ne diyor siz Türkler?
Ne diyor?
Anca gidersin doktor bey.
Rum musun sen?
Annem Yunan, e, babam İstanbullu Rum.
E, Hristiyansın ya.
Etsi, yani haliyle bir sakıncası var.
Ya bana ne sakıncası olacak? Sakıncası sana.
Din konusunda pek esnek değilsin.
Esnek.
Esnek.
Ha hiç sevmem laf.